Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> efendim böyle hem saçlar yapık ama bir o kadar paços bir halde karşınızdayım. Ne oluyor? Aa, birisi yanıma geldi. Tamam, burada yatabilirsin, burada oturabilirsin. Bu da geldi. Bu da zaten o nereye? Bu da oraya gelir. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün ben Kasım ayının sonuna kadar en şanslı burçları, çünkü Kasım ayını çekmeyi unutmuşuz. Kasım ayının sonuna kadar en şanslı burçları kimler bir anlatalım istedim. Onun için de bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz düğünüm vardı. Nihayetinde düğünümüzü yaptık, Allah'ımıza şükür. Düğünümüzü yaptık, Allah'ımıza şükür. Ee, bu başımda e, düğünden kalma, akşamdan kalma. Ee, aslında o saçla sizinle olmak istedim ama takma kirpiklerimi çıkarmak zorunda kaldım. Çok fazla böyle gözümü e, şey yaptı. Artık gece onlarla yatmışım, o kadar yorgunmuşum. O kadar olur tabii, tatlı telaşe. Buradan Allah'ım ya Rabbim, kimin çocukları evlenmek istiyorsa, benimki evlendi ya, kiminkiler evlenmek istiyorsa Rabbim versin, bol bol mürvetler, kısmetler, hayırlı kısmetler versin arkadaşlar. Herkese, kim kendi de evlenmek istiyorsa, yaş hiç önemli değil. Benim çocuğum da biraz böyle artık yaşını başını almıştı. Ben küçük anne olduğum için, işte iki oğlum var biliyorsunuz. Küçük olan da, küçük olan da küçük değil artık, o da üniversiteyi bitirdi. Büyük olan da büyük, küçük olan da büyük. <laughs> Ve arkadaşlar, yani benim oğlum evlendi ya, çünkü evlenmeyeceğim falan diyordu. Bu bir aşk, bu bir istek. Allah'ın bir nasibi gerçekten. Karşısına çıktı, sevdiğimiz gelinimizi de aldık. Allah herkese nasip etsin. Bu kadar söylüyorum. Ben bu konuda mutlu oldum. Sizler de ne istiyorsanız o konuda gerçekten mutlu olun. Şimdi Kasım ayı için e, sizlere bakacağım. Fakat bakalım en şanslıyı da seçeceğiz. Çünkü en şanslı çok önemli arkadaşlar. Bazı burçlara o kadar şans çıkıyor ki e, bunu söylemeyi, belirtmeyi unutuyorum. Siz bu arada bir saniyenizi almaz efendim. Abone ol tuşuna basabilir. Onun sonrasında e, çan tuşunu açabilirsiniz. Bildirim alırsınız ve bu Neslihan'ın videolarına bir saniye sürmez. Bir beğeni, aşağıya güzel bir yorum aldık kabul ettik derseniz o büyük sinerji, enerjiye katılmış olursunuz. Ve özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve tabii ki shorts videolarımın altına da yorumlar yaparsanız sevinirim. Küçük açılımlar yapıyorum. E, lütfen artık e, buna alışın. Gündem olaylarıyla ilgili shorts paylaşıyorum. Dilan olsun, Veya işte deprem olsun veyahut da işte bir olay olsun ülkede. Tamam, ben astrolog olabilirim ama ben beş yıl gazetecilik yaptım, <laughs> habercilik yaptım Bursa'da. Bazen o damarım e, kayıtsız kalamıyor. Gerçekten kalamıyor. Bu bir ibretlik hikayelerdir. Bu bir e, biraz benim şaka şaka maytap derler ya, böyle bir huyum da var. Bunu da e, göz önüne alınız. E, affınıza sığınıyorum ama gündemden haberiniz olsun yani. Sırf tarot değil her şey. Sırf astroloji değil. Zaten e, herkesin herkesin başına gelen her şey de astroloji aslında. Astrolojiden meydana gelen bir olay. E, ve efendim güneş tutulmalarında Dilan ve Engin Polat'ın patladığını, e, Boğa burcunda da ay tutulmasında da olayın tamamlandığını ve gözaltına alındıklarını, yani olayın tamamlanması ve gözaltına alınmasıyla birlikte bu olay e, tarihin yapraklarına çok büyük bir e, hukuk adına da büyük bir olay olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi bazısı diyor ki nedir nedir nedir? Bence e, hukuk öğrencilerine ve adalet öğrencilerine okutulması gereken bir olaydır. Bakın, destenin üstünde ne kalmış? Şöyle bir şu, şu an bir gözüm ilişti. Aile. Tam onu söyleyecektim. Bir ailenin, Türkiye'de bir ailenin aile olarak kurduğu, e, tabii ki MASAK raporuna göre de böyle bir örgüt. E, bunu tabii hukukçular daha güzel dile getirirler. Kanıtlı herkes tamam masumiyet karinesi var ama MASAK raporuyla zaten bir şeyler belli oldu. Ee, çok masum olsalardı zaten içeriye alınmazlardı. Şimdi masumiyet karinesiyle birlikte e, suçu olur olmaz, yapmış yapmamış, orası hukukun işi ama bu olay bir aileyi tarihe geçirdi. Benzetme açısından benzetmek istemiyorum. Palu ailesi gibi. Sayın Müge Anlı'nın televizyonunda çıkan herkes biliyor. Acayip bir hikayeleri var. Lütfen Palu ailesini eğer izlemediyseniz izleyin. Cehaletin uç noktalarını orada göreceksiniz. Görmedikliğin ve insanoğlunun şaşar beşer doyumsuzluğunu da Polat ailesinde göreceksiniz. Yani bunun için e, var yetmez, var yetmez, e, yetmez, yetmez, yetmez olaylar işte bu hallere geliyor. Palu ailesinde de mallara mülklere konmak için çok farklı yöntemler izlenmişti. O acayip bir e, destan zaten. Bu da çok acayip bir destan. Yani hukuk öğrencilerinin gerçekten okutulması. Çünkü insanların gözünün içine baka baka yalan nasıl söylenir? Bugün bir psikolog e, izliyorum. Onun bir adı varmış. Onun bir adı varmış yalancılığın e, söylenmesinin.
Ee, yani hani Dilan Polat ekmeği alıp öpüyor, başına koyuyor ya, yani haram para lokma geçiyorsa bu ekmeğe çarpılayım falan. Arkadaşlar ya, kim Allah'ı peygamberi çok karıştırıyorsa, kim eğer e, çok fazla ön plana çıkıp da e, böyle gösteriş yapıyorsa, bir Ferrari, bir Lamborghini, bir işte ne bileyim bir sürü bir sürü araba markalarının hepsinden <laughs> üçer beşer alıyorsa, ya bu para kaynağı bellidir. Para kaynağı insanın çalışabileceği, Türkiye'nin en zengini, dünyanın en zengininin bile e, bir duru vardır ya. Ya bu kadar umarsızca para harcanmaz. O eurolar havalara atılmaz. Sen alın eme- emeğinle, terinle kazan bakalım, atabilir misin? Kim atabilir parasını yere? Yatsın aşağıya, ben atarım desin. Alnından öperim. Emek emek saat saat çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. O yüzden tarihe geçen bir olay. Bana kızmayın. Bunu paylaşıyorum. Çünkü e, ve yine bence örgütlü bir şey var burada. E, bütün sosyal medya hesaplarında e, bunları örgütlemişler. Dilan Polat için ajitasyon veyahut da biri bir şey yazdığı zaman ama çocukları var, ama yazık, ama işte o yapmadı, işte kanıtlanmadı, seni seviyoruz. Twitter şey TikTok'ta. Arkadaşlar bizim millet yani kafayı mı üşüttü? Üşüten mi var? Ya o zaman lütfen psikologları davet ediyorum göreve. Bu insanların bu yapmaları normal değil. Değil. Yani bir idol olarak onları görenler zaten normal değil. Beyin firarda. E, bilinçli yapılıyorsa da bu bir suç. Bilişim suçlarını göreve davet ediyorum. E, her e, yorum yapana adeta tehditkar şekilde, bunu ben yaşadığım için daha da cadılandım. Çünkü bana e, aşağılamalar, hakaretler e, yapıldı yani sosyal medyada bir gülücük attığım için. Neden yani böyle bir olay oldu der gibi bir şey paylaşmıştı. Ben gülücük attım. Yani ina- inanmadım çünkü artık yorumda yapamıyorum. Mavi tikli olduğumuz için yani yorum yaptığınızda çok dikkati çekiyor normal yorum yapmakta. Hemen altına bin bir tane çeşit yorum yazılıyor. Ve arkadaşlar ben şoklardayım yani. O kadar hakaretler, o kadar hepsi fake hesap. Hepsi user. User yazıyor ya, user yazanlar ismini yazmayana saygı duyuyorum. Gizli olana saygı duyuyorum. Herkes sosyal medyada ön plana çıkmak zorunda değil. Ama hakaret ediyorsa, hepsi de böyle gizli hesapsa ve sıfır takipçiliyse falan, yeni açılmış hesaplar. Ya bu kadar örgütlü bir şey ben Türkiye tarihinde herhalde görülmemiştir. Bilişim suçlarının buna da e, el atmasını istiyorum. Çünkü bunların e, bir WhatsApp ağları varmış. E, bu gibi sadece Dilan Polatlar değil, onu da söyleyeyim. Yani sosyal medyada e, geçen gün yine tabak çanak satıyor. Benim sayfama girmiş, hakaretler etti. İşte siz şöylesiniz, siz astrologlar yalancısınız. Bir baktım sayfası tabak çanak satıyor ve ne diyor biliyor musunuz? Tabak çanakla Artık suçlamıyorum kimseyi. Paramı aklıyorlar. Bir şey yapmış. Şubeler veriyoruz. Şubelerimiz şu kadar bu kadar şube açıyoruz. Porselen şubecisi. Hiç kimse yok. Yani satılmıyor. Kimse yorum yapmıyor. Ama nasıl şube veriyor? Kendileri yaptırmış birkaç yorum işte. Arkadaşlar bilinmedik çok şeyler var yani. Böyle birdenbire zenginlik, birdenbire bir şey, e, olay kötü. Yani bu işin ucu bence sadece Dilan ve e, Engin Polat değil. Bak şimdi yine o konuya girdik. Bu videodan sonra e, onlar için de bir açılım yapacağım. Evet. Öncelikle bir açalım bakalım. Bu Kasım ayının sonuna doğru hep adalet konuşacağız. Gözünüzün önünde açtım. Ne diyorsunuz siz şimdi bu işe? Gözünüzün önünde açtım. Bu Neslihan Şirin kartları konuşuyor zaten. İsteyenlere alanlar alsın. Konuşuyor yani. Benim enerjim var. Doğruyu gerçekten söylüyor. Bak adalet bulunacak diyor. Terazi, mizan dengelenecek, dengelenecek, <laughs> dengelenecek ve herkes istediğini alacak. Hakkın olanı alıyorsun, ilahi adaletten kaçış olmaz. Lehine veren kararlar, pes etme. Üzerine git. Ee, umut ettiklerin gerçekleşiyor. Evrenin tükenmez adaleti bana bolca geliyor. Sevgi ve irademle birlikte başarı ve sonsuz olanaklar bana geliyor. Oldu oldu oldu, amin şükür. Artı arkadaşlar adalet kartı hem bunu söyler ama bir de der ki siz konuşacaksınız yani bu olayı bir yıl daha konuşacaksınız. Yani belki de olay sonuçlanana kadar konuşacaksınız. Bayağı bir yıllar konuşacaksınız diyor. Adalet herkes için diyoruz. Şuraya da adalet kartımızı koyuyoruz. Evet, şimdi geliyoruz efendim. Neslihan Şirin kartları da şurada dursun. Oraya da Jüpi yattı. Şimdi alalım bakalım elimize nazar boncuklu kartlarımızı. Sevgili Koç burcumuz, yükselen burçlarınıza falan bakın arkadaşlar. Ay burçlarınıza, yükselen burçlarınıza bakın. Sevgili Koç burcumuz, göstereceğim göstereceğim. Bakmadan açıyorum ve kartları göstereceğim kim merak ediyorsa. Şimdi arkadaşlar, Koç burcu bak Kasım ayına kadar birinci şanslı kartı çıktı. İleriye sağlam bakış. Üç tane olanağın var. Güneşe dönmüşsün, güzelce bakıyorsun ve çalışıyorsun. Grup çalışmaları olabilir. Tek başına yeni bir sistem, yeni bir çalışma sana geliyor. Hadi bir tane daha. Evet, çok sağlam. Baba, devlet, imparator, imparator. Bir şeylerin gecikiyor olması ama sana güzel geliyor olması. Aa, şimdi birinci şanslımız aslında çalışarak bir şeyleri elde edecek olan Koç burcunu önerebiliriz arkadaşlar. Koç burcunu lütfen izleyiniz. Ve yükseleninize bakınız. Pardon, yükseleninize bakınız diyecektim. Ee, izleyiniz diyorum. Haydi bakalım Boğa burcu.
Çalışıyor, bekliyor, hasat zamanını bekliyor. Gelmiş hasat zamanı ve burada diyor ki kart, sen diyor hasat zamanında güzel bir şey toplayacaksın. Bak burada e, yedi tane bir konu var. Hepsini ayrı ayrı da bekliyor olabilirsin. Bir kere de de bekliyor olabilirsin. Kasım sonuna kadar valla bir çektik iki geldi. Mücadele devam ediyor e, ve sen kazanıyorsun ama Boğa burcu öyle bir ilahi adalet, dört elementin yardımı, büyücü kartını aldık, yolladık, sonsuzluk işareti ve çok bolluk, çok bereket, çok para. Her şey Boğa burcuna geliyor. Mücadele olarak bakıyorsun ama mücadelede sen kazanıyorsun. Ve sevgili Boğa burcu, e, yeni bir tutulma geçirildi. Artık Akrep ve Boğa'daki tutulmalar bitti. Sen tutulmadan çıkmış bir insansın ama kapalı alan e, ve altı ve on iki aksındasın şu an. Çünkü ay düğümleri tersine dönüyor. Şimdi altı on iki aksında benim burçlarla ilgili tutulma videom var ve lütfen aşağıya onu tekrar koyuyorum. Lütfen izleyiniz. Lütfen kapalı alandasınız. altı on iki aksında e, biraz sıkılabilirsiniz ama ondan sonraki bir buçuk sene şan, şöhret, ün, parlamak sizin için geliyor. Evet, sırayla. Bu işler sırayla. Evet, geldik efendim İkizler Burcumuza. Böyle bir kontrolsüz enerji, böyle bir e, soğuk enerji, bu kontrolsüz ve kalabalık alandan çık dedi kartlar. Bir tane daha açıyoruz. İmparatoriçe, harika bir e, güzellik var burada. İmparatoriçe bize bolluğu, bereketi, ilahi yardımı ve aynı zamanda, evet, İmparatoriçe bize bolluğu, bereketi, sevgili İkizler Burcu ve biraz iştahın açılmasını gösteriyor ve Kasım sonuna doğru da bir yenilik, bir delilik, yeni bir hayata başlangıcı gösteriyor arkadaşlar. Yine de soğuk ortamlardan kaçının ve Kasım sonuna kadar sakin durmaya özen gösterin. Muhtemelen tabii ki yükselen burcunuza da kesinlikle bakınız bu video içinde ve videonun başını da izleyiniz. Geldik Yengeç burcumuza. E haydi yengeçler bakalım. Evet, uzak yollar, uzak ülkeler, belki de güzellikler yani sizin için. E, şimdi bu ölüm kartı olabilir ama sonuçta bir yeniliği anlatıyor. Bir e, uzak yollara gitmeyi anlatıyor. Evet, şöyle geldi yanıma yattı ve beni köşeye attı. Evet arkadaşlar, burada yeni e, bir olay var. Yani uzak yolculuklar, uzak fikirler e, sizi bekler diyebiliriz efendim. Bu bağlamda ölüm kartıyla birlikte ölmüşlerinize de dua okuyabilirsiniz. E işte yıldızımızı bulduk. Yani yıldız kartımızda arkadaşlar bizlere yıldız gibi parlamanızı gösteriyor. Onun sonrasında şifalanmayı gösteriyor ve Bir konuda sizin bakış açınızda da ünlü olmak var sanki, böyle şanı, şöhret, parayı ün diyorum ya, işte öyle bir şey. Ve evet, Yengeç burcumuz, bakın bu aslında halüsinasyon görmek, hayaller görmek ama balığın kartı, ama tabii su grubunu da anlatıyor. Hayalleriniz var ve o hayallerinize de ulaşabileceğinizi anlatıyor. Aslında kötü bir olay yok. Aa, yengeç sende nazar var. Nazar arkadaşlar, yani bakın adaptasyonunuz da almış. Dur bir size bir ben kurtarma yapayım. Grup çalışmaları elzem olacakmış. Güzel bir grup çalışmasıyla ve takdir, ödüller, teşekkür, bir öğreti, bir e, evet grupla birlikte yapacağız. Belki bir dua, belki bir ritüeller e, veyahut da bir eğlenceye gitmek, bir şeyler öğrenmek sana iyi gelecekmiş. Sevgili Yengeç burcumuz, şimdi geldik efendim Aslan burcumuza. Aslan burcumuz da tasasız olarak ayı tamamlıyor. Bakın ödemeleri var, bir yerden alacak, bir tarafa götürecek ama bu ödemeler de ona iyi gelecek. Yani e, hafifleyecek anlamında. Aynı zamanda kısır döngüden çık bir aslan. Bak bu kısır döngü demektir. Bol dalgalılar var, böyle bol bol e, işte kısır bir döngüyü de gösteriyor. Hemen bakalım. Bir şeyler e, beklenti yapıyorsun. Bunlar gelecek, yeni fikir olabilir, olay durum olabilir. Ve aynı zamanda e, böyle yedili, tılsım yedilisi böyle bekliyorsun onların başında ve gelecek bu. Evet, Kasım'da olmazsa Aralık'ta. Hemen çekiyoruz. Çok güzel bir efendim yardımlaşma, çok güzel bir e, para alma, verme ve yardımlaşmayı gösteriyor sana. Ve aynı zamanda da tılsım yedilisi, e, bakın burada bir yardımlaşma, sevgi, anlayış, tolerans ve evrenin ver elinin daha çok sevdiğini anlatıyor. Bu kart çıktığına göre yani ver diyor. Bitkilere ver, hayvanlara ver, yani insanlara ver, herkese, masum canlılara yapacağın her olay arkadaşlar sana, sana kart kat fersah fersah dönecekmiş. Boynun acıyacak bebeğim, boynun acıyacak bebeğim. Şöyle gel, heh, heh, şöyle yat annem. Ah ah ah. Ve arkadaşlar hemen başlıyoruz bakalım sevgili e, Aslan Burcumuzdan Başak Burcu'na geçiyoruz. Sevgili Aslan Burcumuza da bir de o para verme kartında bir ufak dipnot aslanlar. Size de para gelebilir. Yani şimdi size de gelebilir. Bir e, toplu para beklenen yardım krediyi de anlatır. Geldik Başaklarımıza. Kasım sonuna kadar şanslıyı seçiyoruz. Başak. Kader çarkı çıktı. Arkadaşlar kader çarkı e, kaderinizde sürpriz gelişmelerin olacağını ve aynı zamanda nazar Başak'ta nazar var. Sürpriz gelişmelerin olacağını e, ve güzel böyle bir güç kazanacağınızı, aynı zamanda o güçsüzlüğü yeneceğinizi, yavaş gittiği için çark böyle canınız sıkılabilir, bu güzellikler olacak. Ve arkadaşlar burada bir hüzün, bir keder, bir böyle e, can sıkılmışlık var ve bir tane daha bakıyoruz. Arkadaşlar burada mesela ne var? Bir şans var. İşte sevgili Başak, eteklerinde paralar, güzel bir şansı, kıymetli bir şansı da gösteriyor sana ve aynı zamanda da haber geliyormuş. Güzel bir haberi de anlatıyor sana bu kartlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik efendim sevgili Terazi burcumuza ve Başaklar, güzel haberlerle birlikte eteklerinizde paralar, şans alıyorsunuz. Kurtarma yapmaya gerek kalmayan Kasım sonunda şansı alıyorsunuz. Lütfen şans bana geliyor deyiniz. Geldik terazi burcumuza. Hadi bakalım. Şans, huzur, hareketli günler, ilk aşk. Haydi bakalım terazi. Bir şeye evet diyorsun. Hareketli günler. Çok büyük bir güç diye bakıyorsun. Sonsuzluk işareti ve dört elementin yardımı. Arkadaşlar burada da yani ilahi yardım sana geliyor terazi. İkisinin de kafasında ilahi yardım. Bakın bunun ve bunda sonsuzluk işareti. İnanılmaz derecede bir yardım, bir e, burada güç var. İkisi de güç kartı. Yani büyücü kartı güç arkadaşlar. Biri realde güç, biri ilahi güç. on sıfır öne geçiyorsunuz düşmanlarınızdan. Terazi. Şu kartların üzerine kartlar açılmazsa Kasım ayının şanslısı sensin. <laughs> Ona göre Kasım ayının şanslısı. Aşağı lütfen aldık kabul ettik yazın. Ayıp olur. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili Akrep burcumuza. Kasım ayı. Bak akrep yenilik diye bakıyor, delilik diye bakıyor, ileriye atılıma bakıyor ve bir tane daha açıyoruz. Biraz canı sıkkın, durgun, evet bakışında bir tane ilahi yardım. Bak yalan dolan var hayatında. Buna dikkat etsin ve kanma kandırılma da olabilir. Şuradaki ilahi yardım var, her şey var. Yeni hayata, geriye bakıyor akrep. Yeniye bakmadıktan sonra bu hayatındaki yalan dolan ona gelebilir. Evet, kimmiş ya bu, neymiş bu? Kararsızlığından dolayı bir an önce karar verecek, ne yapmak istediğine bir an önce karar vereceksiniz arkadaşlar. Yani burada kararsızlık da sizi bir nevi hayatınızı böyle kaosa çeviriyor olabilir. Akrep sabit bir burç aslında. Ne, ne demek böyle kararsızlık? Akrep sabit bir burç ve kararını çok güzel verebilen bir burç. Hadi bir tane daha ya. Elim gitti gitti geldi.
Akrebim, iyi ki de seçmişim. Şans, eteklerinde paralar ve güzellikler. Çok güzel de bir e, arkadaşlar haberler alan aldık, kabul ettik akrepler adına. Yaylara geldik sevgili yay burcu, yay burcu. Şimdi hemen bakalım neler neler olacak efendim yayın hayatında Kasım sonuna kadar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben de yükselen yayım ya. Şimdi burada böyle bir şeyler çıktığı zaman çok seviniyorum. Evet, sevindirik olduk. Çünkü bize böyle bir şans lazım. Haber eteklerimizde para var. Vole vuruyoruz. Vole vole volele volele. <laughs> Voleden vole voleye geçtik, oynuyoruz. Haydi bakalım, güzel haberler geliyor. Evet, balık, yengeç, akrep, e, taşınma, atama, tayin. Arkadaşlar bu da birazcık taşınmayı anlatan kartlardan. Yani taşınmaya doğru gidiyorsun sevgili yay. Şans, şans, şans. Bir de neydi? Teraziye bu kadar güzel çıktı. Bakın arkadaşlar, romantizm ve şans ve arkadaşlar Kasım sonundaki denizli bir yere gitmek ya da çok güzel bir şans, talih. Yukarıdan havadan inen bir efendim güzellik, böyle havadan inen bir el var ve size diyor ki arkadaşlar işte biz buradayız, şanslıyız, talihliyiz, aldık kabul ettik. Denizin, oh yavrum yerleşemedi, beni de burada sıkıştırdı. Denizin e, bütün şansları, talihleri, nilüfer çiçekleri var o kartta, yeni yeni oluşumlar, ay ballandıra ballandıra. Anlatayım, yeni hayat seni bekliyor. Yay burcu, yükselen yay ve özellikle yay yükselenler ve yay burcu yükselenine de bak, olur mu? Hadi bakalım, geldik şimdi sevgili e, Oğlak burcumuza. Güzel kara bulutlar açılıyor, kafandaki şeyler netleşiyor. Bir daha açıyoruz. Yıldız gibi parlama, şan, şöhret, ün, para, pul ve şifa. En güzel kartlardan biri, yanında yardımcılar var ve şifalanıyorsun. Bu da ayrıca bir güzel. Bir tane daha açıyoruz. Arkadaşlar, ay uçtu değnek, efendim değnek. Ee, kraliçesi çıktı. Aslan Yay Koç hayatında böyle biri olabilir veyahut da işte e, bir vakit kalmış, çok güzellikler var, sana yardımcı olacak insanlar var. Karma ve anılar da kartların en tepesinde kalmış ve arkadaşlar yıldız seni kurtarıyor. Bu Aslan Yay Koç ya da ateş grubunun enerjisi de sana iyi geliyor ve sana yardımcı olacak bir kişilere anlatıyor sevgili Oğlak Burcu.
Evet, Satürn de düz harekete geçti. Hadi bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz efendim. Sevgili Kova burcu, para, yardımlaşma, artık ne istiyorsan, yani burada beklenen kredi, yardımı anlatan bir kart. Aynı zamanda bakın hem almayı hem vermeyi anlatan bir kart. Sana diyor ki alıyorsun ama ver. Ay şey pardon, ver, yani ver. Pardon, doğru, doğru söyledim. Aa, kafam niye karıştı? Evet, hep almak olmaz. Ee, yani almadan vermek Allah'a mahsus. Dengeyi kur diyor burada arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, bitkilere, hayvanlara güzel böyle etkileşim kur. Onlarla al bir kedinin, bir köpeğin kafasını sev. E, ve efendim bu sana çok iyi bir enerji getirecekmiş. Evet, grup çalışmaları, ödüller, terfiler Kova burcunun ve efendim bir tane daha açalım. Kontrolsüz enerji çıktı Kasım sonunda, kurtaralım onu biz. Evet, balık, yengeç, akrep su grubu, bak rüyalar görecekmiş Kova burcu ve ona iyi gelecek. Yani gerçekçi rüyalar. Şu kontrolsüz enerjiden derhal çık ve efendim çok güzel de böyle rüyalar ve bolluk, bereket, romantizm. Ee, onun sonrasında bir kadın, bir kraliçeyi anlattığı için de aklında kalan bir kadını da anlatabilir. Hani o bana rüyalar, çünkü bu rüyalar kraliçesidir arkadaşlar. Rüyalarında görebilirsin bu kadını veya işte isteyebilirsin. E, veyahut da hani kadın kadın diye de kodlamayalım. Şimdi hem erkekler hem kadınlar izlediği için e, sevdiceğini rüyanda görebilirsin diyebiliriz arkadaşlar. Geldik balık burcuna. Güzel bir Kasım diliyorum kovalara. Balık, balık. Ay, bu balık burçlarının şanslarını kıskanıyorum. Yayda da Jüpiter var ama balıktaki Jüpiter'e baksana sen. Çok büyük ilahi yardım, çok büyük bir, bakın burada bir kapı açılıyor. İlahi yardım, göksel yardım. Hadi bakalım Kasım sonuna kadar ailevi mutluluk, kupalar. Aa, para geliyor, bir güç geliyor balıklara. Allah'ım ya Rabbim, bu balıklar zaten şey şanslı olmazsa şaşardım yani bu Kasım ayında. Aldık, kabul ettik. Bir teraziye bir de balığa böyle çıktı, inanamıyorum. Balık ve terazi, sizler Kasım ayının şanslısısınız. Eğer ki şanssızız derseniz şaşırıyorum ve de e, hönk oluyorum. Bana lütfen aşağı yazın. Yükselen balık, yükselen terazi e, ve yüks, e, efendim yükseleninize de bakın ama sonuçta güneş, yükselen ve ay burçları terazi olanlar bile şanslı. Bu kadar güzel kartlar çıktığına göre. Düğünde biraz çok yoruldum. E, affola böyle kemküm yaptıysam sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu izlemeyi unutmayın. Videonun başını da ne olur lütfen izleyin. Hoşça kalın.